Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. SSK emeklisi, Bağkur emeklisi, memur ve memur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zam oranları belli oldu. TÜİK milyonlarca emekli ve memurun zam oranını belirleyecek Haziran ayı enflasyonunu açıkladı. Böylelikle SSK ve Bağkur emeklisinin Temmuz ayında alacağı, dikkat, %16,67 oranında bir enflasyon farkından kaynaklanan zam oranı oldu. %16,67. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, 14.469 TL olan en düşük emekli maaşı %16,67'lik enflasyon artış oranı kapsamında 16.881 TL'ye yükseltilmiştir ifadelerini kullandı. Böylece en düşük emekli maaşı da 16.881 TL oluyor değerli izleyicilerimiz. Şu anda 5510 sayılı kanunumuzun ek 19. maddesinin 1. fıkrasında yer alan şu anda uygulanmakta olan 14.469 TL en düşük emekli maaş aylığı TÜİK verileri açısından %16,67 SSK ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak 16.881 TL'ye yükseltmiş bulunuyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Bu verilen %16,67'lik SSK ve Bağkurlara verilen zam oranı dışında bir refah payı var mı? Bir seyyanen zam var mı? Bununla ilgili yeni bir gelişme yok değerli izleyicilerimiz. Şu an sadece bu enflasyon farkından kaynaklanan oran artışı gerçekleştirilecek. Ancak gelişmeleri takip ediyoruz. Herhangi bir seyyanen zam veya refah payı olursa onları da size aktaracağız. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.